Evet, bugün Çanakkale menüsünden almayanlar, Çanakkale menümüz bugün ikramımız.
Çorba var, üzüm hoşafı var, somun ekmek var. Bugün e, biz de farkındalık yaratmak için e, buğday çorbası, yağlı buğday çorbası, e, üzüm hoşafı ve somun ekmek vatandaşlarımıza veriyoruz. Çanakkale ruhunu yaşatmak istiyoruz. Ayrıca bugün e, tesislerimizde, Kaya Ayşe'nin tesislerinde toplanan e, hasılatımızı, ciromuzu e, Gazi ve Şehit Derneklerine bağışlayacağız. E, herkesi, bütün vatandaşlarımızı e, Çanakkale menüsünden yemeğe bekliyoruz. Kaşarı.